Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar beraber Red Ball dörtte Speedrun bölümünde Karanlık Fabrikayı tamamen bitiriyoruz. Bak tamamen. Tamamen. Şimdi başladık abi. Hemen şöyle abi. Tüm bölümlere geçeceğim. Şöyle yapıyorum. Havalıyım ya. Üf, çok çok havalı. Çok havalı hareket yaptım ona göre. Lan dur. Lan. Arkadaşlar geri geldik. Şimdi anam ama dur, çok süre gitti. Çok süre gitti. Tamam. Lan. Wee. Anam çok fena vurdum ha. Ama bir dakika. Size gerçekten kanıtlayacağım abi. Nasıl sarı yıldız alınır kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle dursam ama. Sonra böyle bitiriyoruz abi. Süre iyileşti diyor. Hayır iyileşmiyor. Zaten öyle. Ha, hadi hadi bakayım. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Allahu Ekber. Dur yapamadık. Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş abim benim koş. Bekleyelim biraz. Ya Allah. Ben de bunu şey yaptım değil mi? Yaptım. Yapmışım. Lan. Bak şimdi ne yapacağım. Daha mantıklı bir şey yapsam daha güzel. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Şimdi devam. Keriz gibi atladı lan oraya. Keriz. Hayır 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 hayır. Neyse ben ben altı yaptım arkadaşlar. Yapılıyor yani, gördünüz yapılır. Çarpıldık. Ama elektrik tarafı. Uy. Ama abi oraya kadar nasıl gidiyor lan? Şaka mısın sen oğlum?
Oo, koş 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 koş. Allahu Ekber. Hayır. Ne yapacağız arkadaşlar? Devam ediyoruz. Bak bu bölümde kalmamıştım ben. Ne kalmıştım ha? Burada. otuz beşte mi kaldık? Nerede kaldık oğlum? Tamam anladım. otuz dört. Çünkü otuz üçü yaptık. Şimdi otuz dörtteyiz. Aynen abi. Hiç boşuna uğraşmayalım. Ama dur abi. Tamam. Bekliyoruz. Sadece bekliyoruz. Şimdi devam ki diyoruz. Koş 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 koş. Gel hadi abi gel. Gelemezsin, öyle kalırsın işte. Koş. Tamam tamam yaptık. Yani biz zaten otuz beşte kalmış. O çok fena yaptık. Boom. Süre iyileşti. İyileşmedi diyorum zaten iyi. O bir daldı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Direkt herkese boş veriyorum abi. Kendime bakıyorum. Hep böyle zincirler falan var. Bu bölümü çok seviyorum ya. Fabrikaları falan çok seviyorum. Terk edilmiş fabrika. Hayır. Başaramadık abi. Lan ne oluyor? Hadi. Kardeşim bir dur kardeşim. Ama kaybettin kardeşim, patlattı lan beni. Anlaşıldı ki öldük. Şimdi koş. Ha, başardık hadi başardık başardık işte bu. Tamam. Şöyle yapalım. Hadi abi hadi hadi. Abi ya süre iyileşti bir dakika. Nasıl yani süre iyileşti derken? Nasıl yani? Abi. Çok yanlış yaptık. Abi ya adama niye ben gidiyorum ya? Adam bana gelsin. Değil mi abi? Abi bak çok ayıp ediyorsun. Ee, hemen arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Canlarımızı geri kazandık.
Her zaman bu hatayı yapıyorum. Tamam abi. Koş. Sen de gel abim. Canım durmadan yapamayacak mıyım ben bunu? Haydi bakayım. İşte bu. Tamam abi. Abi. Bak şimdi abi. Böyle biraz basılı tutuyorum ve abi. Yallah. Deyip şöyle güzelce abi. Hayır. Şimdi çağırıyoruz abimizi buraya. Abim gel bana diyoruz. Bana Sirius diyoruz. Olmadı abim. Olmadı, başaramadık abi. Biraz basılı tutuyoruz. Sonra gidiyoruz abi. Lan abi ama hayır ya. Of. Of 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 of. Abi şaka yapıyor olmasın değil mi? Yetişti. Yetişti yalnız. Oha yetişti. İşte bu. İşte bu abi. Ama hayır. Oğlum burada reklam gidiyor ya. Lan. Abi. Yapma abim. Ayıp ediyorsun abim. Abim çok ayıp ediyorsun abim. Abim neden ayıp ediyorsun abim? Abim neden ayıp ediyorsun abim? Abim neden? Ver bana ödülümü kardeşim. Allahu Ekber. Abi direkt Allahu Ekber diye dalarsan olacağı oydu tabi. Abicim gel abim benim. Abicim. Balım benim bir tanem. Gel bakayım abim. Şöyle yaptık mı? Aa, oluyor mu şu an? Dur dur ben yaparım. Hayır dur bak. Ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Şimdi abi yapıyoruz. Ay yapacağım yapamıyorum. Neden yapamıyoruz? Ayıp oluyor kardeşim. Gerçekten çok ayıp. Hayır. Nasıl yapacağız? Ben oraya atlamam lazım ama nasıl yapacağım bilmiyorum.
Hadi bakayım. Deme takalım. Anladım galiba. Çok hızlı hareket ediyorum. Ama yeterli değil. Aa, yaptım lan. Yaptım yaptım. Oy. Messi. Zoom. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar lütfen bir dakika. Sen gel bakayım. <laughs> Arkadaşlar bu iş bende. Oh tamam. Ben bir dakika bir şey deneyeceğim ama. Haydi bakalım. Başaramadık abi. Bir dakika. Çok güzel. Sen gel bakayım buraya diyoruz. Ay işte bu bebeğim. Abi çok ayıp ettin ama ya. Hüsamettin abi çok ayıp ediyorsun bak. Sürenin peki neden bu kadar hızını hızlı bittiğini bilen var mı? Efendim bakın çok ayıp ediyorsunuz efendim. Efendim bakın. Efendim çok ayıp ediyorsunuz. Efendim çok ayıp ediyorsunuz ama. Lan gel lan buraya aslan parçası. Direkt abi. Sen git bakayım oraya diyoruz. Şu şu bir iki canım da gitti. Dur dur dur. Daha farklı taktikler gerekiyor. Ama abi ya yetişmez yok. Yetişmezdi zaten de.
Başaramadık abi. Of abi neden olmuyor bu ya? Çok, çok da hareket yapıyorum ama. Sanırım yapamayacağız biz bunu. Ya bakın camda hiçbir sorun yok. Ama bak şunu abi nasıl yapacağız anlayamıyorum ki. Yetişir mi? Nasıl lan oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Oğlum nasıl atlayamıyorsun sen ya? Nasıl düştün abi? Şaka gibi gerçekten bak şaka gibi. Lan anan. Tamam bir güzel bir tasarruf yaptık oradan. O zaman tasarruf çok önemli abi. Yetişecek yetişecek. Allah'ın izniyle yetişecek. Haydi bakayım. Allah'ın izniyle yetişmedi. Nasip de yokmuş be arkadaşlar. Nasip de yokmuş yani. Ne yapalım? Bayağı güzel zaman tasarrufu değil mi? Değil mi? Bayağı güzel zaman tasarrufu. Ne dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Oğlum bak. Böyle yapmamız gerekiyormuş zaten. Lan.
Ne oldu lan? Hadi abi boss'u da yapalım da bitsin bu işkence yani. Ezbere biliyorum. İkiz ortadaki kapanacak. Sonra şunla diğerini. Aynen. Şimdi bura duracağım. Şimdi bura duracağım. Şimdi en ortada duracağım. Ve bitti. Şimdi gel bakalım boss kardeş. Nereden geleceksin? Aynen buradan gel. Arkadaşlar bakın. Boss'un yanına dur. Bayağı yakın. Ve o sesi duyduktan sonra her şeyi bırakabiliyorsunuz yani. Boom. Kendi evladı ona vuruyor. Az kalsın ölüyorum lan. En son bölümde ölüyordum. Bölüm üç şampiyon. Aynen abi. İşte bu. Ve işte bu. Arkadaşlar şimdi ben bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.